Merhaba arkadaşlar, Köşeli Jeton kanalından Kemal'le birliktesiniz. Bugün sizlere Max Payne 3'ün crack'i nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben bunu belirtmeliyim ki ben bu crack'i farklı bir kaynakta indirdim ki sebebi şudur. Oyunun içerisinde çok ilginç bir bug var. Slow motion'da ateş ediyorsunuz. Ateş ettikten sonra yere düştüğünüzde tekrar kalkamıyorsunuz. Bu çok ilginç bir bug. Ben o yüzden bunu düzeltmek için farklı bir kaynakta indirdim bunu. Bunu da videonun sonunda size linkini atarım. Ve bunu nasıl yapıyorsunuz onu göstereyim. Buradan Profile hariç bu dördünü seçiyorsunuz. Ben kopyalayayım. Bilgisayarıma geliyorsunuz. Oyunu nereye indirdiyseniz oraya geliyorsunuz. Ben buraya indirmiştim. Buradan Rockstar Games'e geliyorsunuz. Buradan Max Payne 3 ve buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu göstereyim. Buradan Profiles'ı kopyalayıp buradan belgelere geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Rockstar Games'e geliyorsunuz bir daha. Bunu da Social Club'ın içine yapıştırıyorsunuz. Buradaki de değiştireceksiniz. Bir de ben size bu oyunun Türkçe yamasını nasıl yapılıyor bir de onu göstereyim. Ben bunu oyunçevir.com'dan indirmiştim. Bunu da size linkini atayım. Bunu nasıl yaptım onu da göstereyim sizlere. Evet, buradan ileri diyorsunuz. Yine ileri diyorsunuz. Burada bir 30 saniye gibi süre belirtilmiş. Bunu beklemek zorundasınız. Direkt geçemiyorsunuz. Bunları da gösterelim. Emeğe saygıdır sonuçta. İleri diyelim arkadaşlar. Buradan kur diyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Türkçe yamasının kurulumu da bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler.